Merhaba sevgili KPSS yolcuları, ben Hüseyin. Tarihin koridorlarında bir başka heyecanlı yolculuğa hazır mısınız? Geçen bölümde 3. Selim'in modern ordu hayalini, Kabakçı isyanının kaosunu, 2. Mahmud'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran cesur hamlesini ve Mısır sorununun Osmanlı'yı nasıl sarstığını konuşmuştuk. Hatırladınız mı? Osmanlı değişim rüzgarlarını hissetmeye başlamıştı. Ama bu değişim yeterli miydi? İşte bugün dağılma döneminin en önemli adımı olan Tanzimat Fermanı'nı masaya yatırıyoruz. 1839'da ilan edilen bu ferman neyi değiştirdi? Eşitlik, mülkiyet hakları, idari reformlar. Ama hepsi bu kadar mı? Yoksa bu ferman sadece kağıt üzerinde mi kaldı? Birazdan sarayın gölgeli odalarından taşranın tozlu yollarına uzanan bu hikayeyi anlatacağım. Meclisler, vilayet sistemi ve reformların uygulama sorunları da cabası. Hazırsanız 19. yüzyıl İstanbul'una ışınlanalım. Tanzimat Fermanı. Yeni bir dönemin kapısı. Arkadaşlar, yılı 1839 yapalım. Yer Gülhane Parkı. İstanbul'un havası serin. Boğaz'dan hafif bir rüzgar esiyor. Sarayın bahçesinde bir kalabalık toplanmış. İkinci Mahmut ölmüş. Yerine genç padişah Abdülmecit geçmiş. Ama asıl olay şu. Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa elinde bir belgeyle çıkıyor ve Tanzimat Fermanı'nı okuyor. Peki bu ferman ne? Tanzimat Fermanı Osmanlı'nın modernleşme yolunda attığı en büyük adımlardan biri. Amaç ne? Devleti kurtarmak, toplumu birleştirmek ve Avrupa'nın baskısından kurtulmak. Ferman 3 temel ilkeye dayanıyor. Can güvenliği, mal güvenliği ve adalet. Düşünsenize, yıllarca Müslüman gayrimüslim ayrımı yapılmış. Vergiler adaletsiz, cezalar keyfi ama bu ferman diyor ki herkes eşit olacak. Müslüman, Hristiyan, Yahudi, herkesin canı, malı ve namusu korunacak. Vergiler adil olacak. Askerlik düzeni değişecek. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama durun, bu fermanın uygulaması o kadar kolay mı? Birazdan bu güzel sözlerin sahada nasıl tökezlediğini anlatacağım. Ama önce şunu bilin. Tanzimat Fermanı KPSS'de en çok sorulan konulardan biri. Hangi padişah döneminde ilan edildi? Sorusunun cevabı Abdülmecit. Aklınızda kalsın. Eşitlik ve mülkiyet hakları. Kağıt üzerinde devrim. Şimdi fermanın en çarpıcı vaadine bakalım. Eşitlik. Osmanlı'da yüzyıllardır Müslümanlar ayrıcalıklıydı. Gayrimüslimler cizye vergisi öder, devlet yönetiminde üst düzey görev alamazlardı. Ama Tanzimat herkes kanun önünde eşit diyor. Mesela mahkemelerde Müslüman da gayrimüslim de aynı şekilde yargılanacak. Peki bu ne anlama geliyor? Teoride bir Ermeni tüccar da bir Müslüman bey kadar söz hakkına sahip. Ama sahada, köylerde, kasabalarda bu eşitlik nasıl uygulanacak? İşte burada işler karışıyor. Bir de mülkiyet hakları meselesi var. Ferman herkesin mal varlığını koruma altına alıyor. Artık kimse bir paşanın keyfine göre malına el koymasından korkmayacak. Bu özellikle taşradaki zengin aileler için büyük bir güvence.
Ama bir sorun var. Bu haklar sadece kağıt üzerinde mi kalıyor? Mesela bir köylü toprağını korumak için kime başvuracak? Yerel yöneticiler hala rüşvet peşinde. Tanzimat'ın eşitlik ve mülkiyet ilkeleri KPSS'de sıkça sorulur. Neden? Çünkü bu ilkeler Osmanlı'nın modernleşme çabasını gösteriyor. Ama aynı zamanda uygulama sorunlarını da ortaya koyuyor. Birazdan bu sorunlara dalacağız. Ama önce idari reformlara bakalım. İdari reformlar, meclisler ve vilayet sistemi. Tanzimat sadece eşitlik vaat etmedi. Devletin yönetim şeklini de değiştirdi. İlk olarak meclisler. Sarayda artık Şurayı Devlet gibi danışma kurulları kuruluyor. Bu bugünkü Bakanlar Kurulu'nun ilkel bir hali gibi. Ama asıl devrim taşrada. Vilayet sistemi. Osmanlı ülkeyi daha iyi yönetmek için eyalet sistemini bırakıyor. 1864'te vilayet nizamnamesiyle yeni bir düzen getiriyor. Peki bu ne demek? Ülke vilayet denen daha küçük yönetim birimlerine bölünüyor. Her vilayetin başında bir vali var ve yanında bir meclis. Bu mecliste kimler mi var? Müslümanlar, gayrimüslimler, yerel ileri gelenler. Yani herkesin söz hakkı var. Bu sistem kağıt üzerinde harika ama bir sorun var. Bu meclisler gerçekten halkı mı temsil ediyor? Yoksa yerel eşrafın, yani zengin ailelerin oyuncağı mı? Mesela bir köylü derdini bu mecliste nasıl anlatacak? Çoğu zaman anlatamıyor. Yine de vilayet sistemi KPSS'de önemli bir konu. Çünkü bu Osmanlı'nın merkeziyetçi bir yapı kurma çabasını gösteriyor. Ama bu çaba her zaman başarıya ulaştı mı? Hayır. Birazdan bu reformların neden tam uygulanamadığını anlatacağım. Uygulama sorunları, hayaller ve gerçekler. Şimdi gelelim işin püf noktasına. Tanzimat'ın uygulama sorunları. Ferman kulağa hoş geliyor ama sahada işler karışık. Neden mi? Birincisi altyapı eksikliği. Osmanlı'da bürokrasi zayıf, eğitim seviyesi düşük. Yeni mahkemeler, meclisler kuruyorsun ama bunları işletecek memur nerede? İkincisi direnç. Yerel yöneticiler eski düzenin rantından besleniyor. Eşitlik mi? Onlar için bu güç kaybı demek. Üçüncüsü kültürel farklar. Müslüman halk niye gayrimüslimler eşit olsun diye homurdanıyor. Gayrimüslimlerse bu eşitlik gerçek mi diye şüpheleniyor. Mesela bir hikaye anlatayım. Bir köyde bir Müslümanla bir Hristiyan arasında arazi kavgası çıkıyor. Tanzimata göre mahkeme eşit davranmalı. Ama yerel kadı eski alışkanlıklarla Müslümanı kayırıyor. Sonuç, ferman kağıt üzerinde kalıyor. Bu tür olaylar Tanzimat'ın en büyük sorunu. Uygulama sorunları. KPSS'de Tanzimat neden tam başarılı olamadı sorusunun cevabı. Unutmayın. Merkeziyetçilik, eşitlik ve modernleşme hedefleri altyapı ve direnç yüzünden sekteye uğruyor.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Tanzimat Fermanı'nın vaatlerini, eşitlik ve mülkiyet haklarını, vilayet sistemini ve bu reformların neden tam uygulanamadığını konuştuk. Osmanlı bir yandan modernleşmeye çalıştı, bir yandan da eski düzenin zincirlerinden kurtulamadı. Peki sırada ne var? Bir sonraki bölümde Islahat Fermanı'nı ve Kırım Savaşı'nın Osmanlı'yı nasıl etkilediğini konuşacağız. Acaba bu yeni ferman Tanzimat'ın eksikliklerini kapatabilecek mi? Yoksa yeni sorunlar mı doğuracak? Öğrenmek için bizi takip edin. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Sosyal medyada yorum bırakın ve KPSS yolculuğumuzda bize destek olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.